Allah insanı uyarmıştır. Doğru yolu açıkça göstermiştir. Ey insanlar! Rabbinizin dininden gidin. O sizi yoktan var edendir. O sizin gerçek sahibinizdir. Yediğiniz lokma, içtiğiniz su, aldığınız nefes hepsi onun rahmetinden birer izdir. Bunca nimeti veren Rab sizden sadece kendisine kulluk etmenizi istiyor. Sadece ona boyun eğin. Onun emirlerine sarılın. Onun yasalarına teslim olun. Çünkü adalet ondadır. Hak ondadır. Gerçek hukuk onun indirdiği sistemdedir. İnsanların uydurduğu kanunlar değil, alemlerin Rabbi olan Allah'ın hükmü adalettir. Allah Teala kadar şefkatli olan kimse yoktur. O merhamet edenlerin en merhametlisidir. Şefkatiyle size bir din gönderdi rahmetiyle size bir kitap indirdi. Size hakkı batıldan ayıran bir hayat mizamı sundu. Tağutların peşinden gitmeyine ey Çünkü tağut, Allah'a rağmen hüküm koyandır. Allah'a karşı ilahlık taslayandır. Allah'ın haram dediğine helal diyen, Allah'ın yapmayın dediğini serbest ilan edendir. Tağut, Allah'ın yetkisini gasp eden kişidir, sistemdir, ideolojidir. İnsanları Allah'ın yolundan saptıran, Kur'an'ı rafta bıraktıran, peygamberin davetini hafife aldıran her şeydir ta'ut. Ta'ut senin ne giyeceğine, nasıl konuşacağına, nasıl yaşayacağına Allah'a rağmen karar verendir.